Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bizim yöremize ait olan dızmana böreği tarifi vereceğim. İki kavanoz unumuz var. Ya, yarımdan biraz eksik yağımız var. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir pakette kuru mayamız var. Şimdi unumuzu eliyoruz. Unu mutlaka eleyin. Bir buçuk kavanoz unu eledim, yarısını bıraktım. Şimdi böyle köşesini biraz açıyorum. Mayamı boşaltıyorum. Çiçek yağımı koyuyorum. Oda ısısından az daha sıcak üç su bardağı su koyuyorum. Su çok sıcak olmayacak. Oda ısısından az daha fazla yüksek sıcaklıkta. Bir koydum. İki. Üç bardak suyumuzu koyduk. Ha, şekeri. Şekerimizi de koyuyorum. Yoğurdumuzu boşaltıyorum. Yoğurdumuz da oda ısısına gelmiş olsun. Tuzu böyle unun üstüne serpiyorum. Mayanın üzerine koymuyorum. Karma işlemine başlıyorum. Şimdi böyle iyice karıştıra karıştıra karma işlemi yapacağız. Hamurumuz çok sert bir hamur olmayacak. Elinize yapışmaz oldu mu bırakıyoruz. Böyle. Tamam, şimdi unu toplayayım. Tamam.
Hamurumuz hala elime bak yapışıyor. Öyle katı bir hamur olmayacak. İki kavanozdan bu kadar kaldı. Sonra kullanacağız onu gene. Şimdi bunun üstüne streç çekiyorum. Fırını açmadan fırının içinde mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz kabarmış. Bir saat on dört dakika oldu. Üstünü açıyorum. Masanın üzerine bir yağlı kağıt koydum. Kalan kavanozdaki unumdan biraz boşaltıyorum. Tepsimizi dört yemek kaşığı çiçek yağı koydum. Elimle böyle yer yerine gelecek şekilde yağı yaydırıyorum. Kenarlarını da her tarafını yağlıyoruz. Hazır. Hamurumuzu aldık. Böyle önüne bolca un koydum. Şimdi hamurdan böyle bir parça kesiyorum. Ha, unun üzerinde böyle bir kere yuvarlıyorum, her tarafı unlansın. Sonra elimle böyle hafif çektiriyorum. Okla, okla kalınlığında, oklava kalınlığında, çok inceltmiyoruz. Sonra ondan böyle iki parmak genişliğinde parçalar kesiyorum. Bir buçuk iki parmak genişliğinde parçalar kesiyorum.
Sonra alıp onları böyle sıra sıra tepsiye diziyorum. Bıçakla kestiğim tarafları tepsinin dibine doğru koyuyorum böyle. Bıçakla kesilen yerler tepsinin dibine doğru böyle koyuyorum. Alt kısmına doğru koyuyorum. Hamurları dizerken çok üst üste sıkışık koymuyorum. Seyrek de koymuyorum. Böyle dayanmış şekilde ama böyle fazla sıkıştırmadan böyle tepsi dolana kadar, hamur bitene kadar böyle sıralıyorum. Tepsimizi dizdik. Şimdi ikinci mayalanmaya bırakıyorum. Kaç dakika olduğunu sonra söyleyeceğim. Burada da bir parça hamurum kaldı. Onu da dolaba kaldırıyorum. Sonra görüşürüz. Tepsimizi kırk dakika daha mayalandırdım. Böyle yağlı kağıt koydum sade üstüne. Bu şekilde mayalandırdım kırk dakika. Fırının içinde kırk dakika böyle mayalandı. Tab- tabağımın içinde iki kaşık, iki yemek kaşığı çiçek yağı var. iki yemek kaşığı yoğurt koydum. Bu kutuda yirmi T L'lik kaymak var. Alırken kahvaltılık kaymak diyeceğiniz süthaneden, peynir satılan yerlerde bulunuyor. Bunun bir de katısı var. Böyle tereyağı gibi. Bu biraz daha sıvık. Sıvık olandan alacağınız, katısı olmuyor. Bunu da döküyorum. Böreğin sırrı bu kaymakta. Kaymağımızı boşalttık. Az tadınca tuz atıyorum. Bunları karıştırıyoruz. Şimdi bu dızmanaların üstüne kaşığı fazla bastırtmadan böyle yavaş yavaş incecik bütün her yerine gelecek şekilde sürüyorum.
Böyle yavaş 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 böyle bastırmadan sürüyorum. Bu tabaktaki bütün hepsini böyle böreğin üstüne sürüyeceğim, hiç kalmayacak. Evet arkadaşlar, sürme işlemimiz bitti. Bu sırada fırını yüz seksen derece fanlı açmıştım. on dakika ısıttım fırını. Malzemeleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tepsiyi fırına götürüyorum. Evet, böreğimiz pişti. yirmi üç dakikada pişti benim fırında fanlı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.